Herkese merhaba arkadaşlar. Aksen hisse senedinde günlük periyotta bir incelemeye başlayalım. Aksen hisse senedi kendi trend kanalı içerisinde, şu yeşil trend kanalı içerisinde aşağı yukarı yönlü hareketlerine uzun zamandır devam ediyor. Kendi trend kanalına sadık bir hisse senedi diyebilirim. Uzun zamandır da grafiksel olarak takip ettiğim, fırsat bulduğum zaman değerlendirmeye çalıştığım bir e, hisse senedi. E, geçtiğimiz dönemde yakın zamanda kanal trend tepesinden sert bir düzeltme ile beraber e, bir kendi düzeltme içerisine girmişti. Bu noktada tekrar e, yakın destek noktası olan şu sarı trend desteğine kadar bir geri çekilme gerçekleştirme sonrası e, son dönemde yavaş yavaş e, bir yatayda toparlanma işaretleri veriyor. E, bu noktada baktığımızda R S I'ın otuzlardan başlatıp elli üzerine atması, sonra tekrar elli altına e, inip burada bir yatay seyir izleyip e, elli üç, elli beş, elli o civarlarda günlük periyotta e, takılıyor. E, düşüş hacim mumlarının e, seviyelerinin alçak olduğu, e, zaman zaman alım mumlarının ortalamanın üzerine çıktığını görüyoruz hacimsel olarak. E, bu hissede bir e, yavaş yavaş toparlanma işaretleri olarak görülebilir tabii ki. E, günlük periyotta değerlendirmemizi yaparken özellikle e, on günlük ortalamanın üzerinde olmasına dikkat ediyoruz hissenin. on günlük ortalamamız beş yirmi sekiz, hisse kapanış fiyatı beş yirmilerde, beş günlük ortalaması beş otuz üçte. E, bu şekilde e, E M A elli beş, seksen dokuz, yüz kırk dört, iki yüz otuz üç e, ortalamalarımız alt alta dizilmiş durumda, hisseye destek olacak şekilde e, sıralanmış bir yapı oluşturmuş. E, bu sağlıklı bir hissenin trend kanalı içerisindeki e, hareketlerine işaret ediyor. E, ortalamaların da paralel şekilde hisseye eşlik etmesi hisse için tabii ki olumlu. Aşağı negatifsel yönlü dönüşlerde e, bu ortalamaların günlük periyotta e, destek amaçlı kullanılması açısından e, önemli e, fiyat noktalarıdır. E, yine grafiğimizde ortalamaları kapatıp e, pivot değerlerini e, baz alacak olursak, evet, haftalık pivotumuz açıkmış. Haftalık pivot değerinin beş otuz üç otuz yedi bandında olduğunu, hissenin de ortalamanın üzerinde, haftalık ortalamanın üzerinde e, tutunduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada haftalık pivot değerlerinin destek ve direnç amaçlı E, önemlerini daha önceki videolarımızda anlatmıştık. E, burada pivot üzerinde durduğu sürece e, haftalık pivot direnç değerlerine doğru hisse e, gitmeye çalışacağını e, daha önceki eğitim videolarında e, bahsetmiştik arkadaşlar. Şimdi hisseye daha kısa periyotta bizim e, takip etmeyi daha çok tercih ettiğimiz saatlik periyotta bakacak olursak daha şöyle bir net tablo görelim. Gördüğünüz gibi demin bahsettiğimiz sarı trend çizgisi üzerinde iki üç defa destek alarak bu trend üstünü üstünde tutunmayı başarmış ve yukarı yönlü bir kama oluşturduğunu görüyoruz hissenin. Bu kama üzerinde yatay veya ani hareketlerle yukarı üst banda doğru gitme hareketleri yapmaya çalışabilir hisse zaman içerisinde. Bu tabii mevcut durumda borsanın günlük hareketleriyle beraber hissenin de kendi potansiyeliyle alakalı bir şey. Fakat bizim biraz önce bahsettiğimiz gibi potansiyel olarak haftalık pivot değerinin üzerinde tutunmuş ve buradan tepki vermeye çalışan bir hisse pozitif görünümünü korumaya çalışıyor. Saatlik periyotta da R S I'nin elli sekizlere dayandığını görüyoruz. Bu da bir güçlenme işareti olarak algılanabilir. Özellikle R S I altmışın üzerinde daha hareketli hale gelebilir hisse fiyatı açısından. Destek dirençleri sağda bu şekilde görebildiğiniz gibi. Mesela bu destek dirençleri bazı arkadaşlar bunlar çok uzak destek dirençler diyor. Onun da çok kolayı var arkadaşlar. Hemen buradan geliyorsunuz. Günlük pivot değerlerini açtığınızda size çok daha yakın değerleri karşınıza çıkartıyor. Buyurun. Mesela burada günlük periyotlara da baktığımızda beş yirmi yedi üzerinde, beş otuz iki üzerinde kaldığı sürece sorun yok gibi gösteriyor. Hisse fiyatı beş kırkta, yakın dirençleri kırk dört, kırk sekiz, elli sekiz. Aşağıda destek noktaları ise yine sıralanmış durumda otuz iki, otuz, yirmi yedi, yirmi diye bu şekilde destek direnç olarak takip etme imkanını sunuyor sizlere. Şimdi grafiği bir de bizim üzerinde sürekli hassasiyetle durup çalıştığımız ve gelişimler kaydetmeye uğraştığımız Hull sistemle baktığımızda ise Hull sistem yine gördüğünüz gibi bir düzeltme sonrasında bir Hull kanalımız yataya doğru bir dönmüş. Bunun içerisinde ready mumu oluşmuş. Daha sonrasında on dört elliyi kesmiş ve bir al sinyali üretmiş. Gördüğünüz gibi al sinyalinin kapanış mumu fiyatı beş otuz dörtte. E, bu noktada E, hisse gün içerisinde en yüksek beş kırkı görmüş ve e, en yükseğinde de günü kapatmış durumda. Bu noktada en önemli şey e, hisse fiyatı e, Hull sistemdeki bütün değerlerin en üstünde kapatması e, hisse için oldukça e, pozitif bir durum arkadaşlar. Umarım bu pozitifliği devam ettirerek yukarı yönlü e, güzel hareketler yapar. E, takipçilerini memnun eder. Formasyon anlamında e, bakacak olursak, yani burada bir gördüğünüz gibi bir bayrak formasyonu gibi bir formasyon da oluşmuş ama biraz fazla salmış aşağıya sanırsam. E, buradaki trendi, şimdi trendten bahsetmişken mesela TradingView'de arkadaşlar güzel bir uygulama var. Sırası gelmişken ondan da bahsedeyim. Bu regresyon trendi diye bir e, çizim aracı var. Yani bu aracı kullanmanızı tavsiye ederim. Size mesela tepeden aşağı doğru düzeltmeye gelen e, hisseye bu hareketi çektiğinizde size hissenin e, regresyon trendini verecek. E, bu trendin kırılımı önemli arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi biz şimdi zirveden aşağı yönlü çektiğimiz e, düzeltmede beş kırk seviyesine kadar gelen e, hisse fiyatının normalde tam burada bir e, direnç, trend direncine geldiğini, düşen kanalı e, kırmak üzere olduğunu bize e, gösteriyor. Bu trend e, çizme araçlarını muhakkak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle TradingView kullanıyorsanız e, oldukça faydalı olacaktır. Bu da arada bir e, hisse senedi incelerken trading e, eğitimi olmuş olsun. Veya bakın şöyle buradaki bir alanı aldığımızda bakın hisseye bir trend kanalı oluşturuyor ve bu trendin şu anda hisse fiyatı orta göbeğinde. Yani bunu istediğiniz bölgeden çekerek hissenin fiyatsal olarak ya da trendsel olarak daha doğrusu e, ne e, durumda olduğunu e, size görmenizi sağlar sizin. Buyurun şuradan da çekelim mesela şuradaki trend kanalı içerisindeki hareketinin e, nasıl olduğunu görmek için. Şöyle çektiğimizde evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hisse fiyatı regresyon kanalı diyebiliriz. Bu kanal içerisinde e, hisse kaldığı sürece e, yukarı yönlü trend e, devam etmeye çalışacaktır. Evet, hisse için şimdilik anlatacaklarımız, ifade edeceklerimiz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.